Yakın da işte mevzu yakın uzakta bizim işte takım şu an mesaisi. Onlar konuşacak şeyler. Oturup konuşacağız. Basın açıklaması yapılacaksa da eminim önümüzdeki haftalarda bunun için gerekli şeyi de biz yapacağız. Ben Afyonspor'da hepiniz tanıyorsunuz. 30-40 yıla yakın hizmet ettik. Elimizden ne gelirse yaptık. Bu tür olaylarda bölüm bölüm yaşadık. Ama şu andaki bulunduğum durumu daha önce hiç yaşamadım. Bunun sebebini de önümüzdeki hafta inşallah büyüklerle bir araya gelip konuşacağız. Dediğim gibi şu anda maça konsantre olduk. Maçtan sonra da gerekirse tekrar basın açıklaması yapar, tekrar konuşuruz.
Ne hissediyorsunuz hocam?
Şu anda hem futbol adına hem kendi şehrim adına hem bu çocuklar adına çok üzgünüm. Dediğim gibi adını koyamıyorum. Gerçekten çok üzgünüm. Dediğim gibi maçtan sonra inşallah bu olayları detaylı konuşuruz.